Merhabalar, ben Muharrem Gülsever, Ünlü and Co'da araştırma direktörü olarak çalışmaktayım. iki bin on sekizin son işlem günü ve iki bin on dokuzun ilk işlem günlerinin yaşanacağı bu haftada öncelikle geçtiğimiz senenin kısa bir değerlendirmesini yapmak isteriz. Borsa İstanbul'daki değer kayıplarını yüzde yirmiyi aştı iki bin on sekiz yılında, Türk lirası da diğer döviz kurlarına karşı yüzde otuz beşin üzerinde değer kaybetti. Bütün yatırımcılar için zor bir sene geride bırakırken önümüzdeki yıla biraz daha ümitle bakmak istiyoruz. iki bin on dokuzun ilk haftasının veri akışına baktığımızda öncelikle otuz bir Aralık'ta dış ticaret dengesi açıklanacak. Biz bir süredir devam eden iyileşme trendinin bu ayki dış ticaret verisinde de sürdürülmesini bekliyoruz. Buna benzer bir şekilde enflasyonda da en kötüyü geride bıraktığımızı düşünürken yılı yaklaşık yüzde yirmilik bir enflasyon oranıyla kapattığımızı öngörüyoruz. Yurt dışında ise dört Ocak Cuma günü Amerikan Merkez Bankası Fed'in Başkanı Powell'ın konuşması piyasalar için önem arz edecektir. Özellikle son dönemde Amerika Başkanı Trump ile yaşadığı gerginlik sonrasında piyasaların dikkatinin biraz daha bu konuşmaya yöneleceğini düşünmekteyiz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club YouTube adresini izlemeye devam edin. Herkese iyi seneler.